Hazine Bakanı Sayın Nebati'ye bir soru önergesiyle 2016 Ocak'tan 2022 Mart'ına kadar hangi basın yayın organına, hangi televizyona, hangi radyoya vergi incelemesi yaptınız? Hangilerine ne kadar ceza kestiniz? Hangilerinin vergi borçlarını affettiniz? Ve basın ilan kurumundan hangi gazetelere ilan yasağı verdiniz ve bunlar kaç lira diye çok teknik 4 tane soru sorduk. Tabii bunların her şeyi yalan dolan olduğu için şöyle bir soru önergesine cevapta ticari sır dediler. Vergi usul kanununa göre bunu söyleyemeyiz. Ve internet sitelerini uzlaşmayla ilgili, uzlaşma komisyonlarıyla ilgili oraya bakın diye yazmışlar. Birincisi bu görevi ihmaldir. İkincisi milletvekillerinin anayasadaki denetim haklarını yok saymaktır. Üçüncüsü yalandır. AKP'nin yönetim anlayışı zaten bu. Yandaşlara her şeyi vereyim, yandaş olmayanlara, muhaliflere dünyayı dar edeyim. Ben buradan Hazine Bakanı Nebati'ye soruyorum. Hatta gözlerinin içine baka baka soruyorum. Yüreğiniz yetiyorsa, en ufak bir cesaretiniz varsa son 5 yılda hangi medya grubuna vergi müfettişi gönderdiniz, vergi denetimi yaptınız, bunu açıklayın. Hangi basın yayın organı, televizyon, radyo, gazete ne kadar vergi veriyor veya hangi cezaları kestiniz onlara ya da kimlere basın ilan kurumundan cezalar yağdırdınız, bunları açıklayın. Ama ben diyorum ki açıklayamazsınız. Ne yüreğiniz var ne cesaretiniz var. Çünkü sadece ve sadece yandaşlarınızı koruyorsunuz. Ama Halep oradaysa arşın burada. Geliyor gelmekte olan. İktidarınız gidiyor. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında yaptıklarınızın, yediğiniz kul haklarının, saçı bitmemiş, tüyü bitmemiş yetimlerin yediğiniz hakların hesabını bağımsız mahkemelerde vereceksiniz.